Arkadaşlar, kasvetli bir pazar gününden herkese merhabalar. Bugün lider Sarıyer Spor evinde Gökhan Ünal'ın takımı Erzincanspor'u konuk ediyor. Sarıyer Spor bildiğiniz üzere bu ligde, hatta bu dünyada namağlup takımlar arasındaydı. Fakat hafta içi oynanan bir Kırklareli deplasmanında bu namağlup serisi bozuldu. Kırklareli Spor 3-0 yenmişti Sarıyer Spor'u ama şampiyonluk yolunda bu tarz sonuçlar olur diyoruz. Bugün tekrardan Sarıyerspor'u ziyaret ediyoruz. Maç 2'de başlayacak bir mücadele. Çok zevkli, çok çekişmeli ve bol gollü olmasını diliyoruz. Umarım istediğimiz gibi olur. Biz şimdi Sanayi Mahallesi'ndeyiz. Buradan dolmuşla Yusuf Ziya Ünlü Stadyumuna geçeceğiz. O zaman stadın orada görüşürüz. Aklımıza boynumuza takalım abi. Sarıyer'imizin maçı var. Hep destek, tam destek. Bu arada Erzincansporlulara da başarılar dileriz. Onlar da playoff için mücadele ediyor Gökhan Ünal hocamla. 6. sıradalar. İnşallah playoff'tan da Erzincan çıkar. Sarıyer zaten almış başını gidiyor. Şampiyon olarak çıkacak, bu bariz belli. İnşallah playoff'tan da Erzincan çıkar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz.
Sarıyer'im el ele, Sarıyer'im el ele, hep beraber, tribünde hep beraber, tribünde Sarıyer'im el ele, Sarıyer'im el ele, hep beraber. Şampiyon Sarıyer'im, istersen istemem, istersen anlatalım dört bir yanı bayraklarla, istersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla, istersen eğlenelim davullarla, zurnalarla.
Saldırsana beyaz martı, bizim için kupaları kaldırsana beyaz martı. Saldırsana, saldırsana, saldırsana beyaz martı, bizim için kupaları kaldırsana beyaz martı.
Gol! Dakika 11. Sarıyer öne geçti.
Sarıyer için önemli.
Teşekkürler Sarıyer.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Ben iki gelsin demiştim iki. İki gelecek demiştim iki.
Sarıyer Spor değil, Sarıyer del Madrid. <laughs> Çakma.
Şurayla. Tek bitti.
Bravo Aykut. Bir zamanların yerli Messi'si Cumali Bişi.
PM 09'da alamıyorsun bunu, para yetmiyor.
Beşiktaş'ın göz bebeğiydi. Kariyerine Anadolu'da devam etti Cumali. Kastamonuspor'dan geldi Sarıyer'e.
Çağlayan Menderes giriyor. Kaleyi deniyor ya. Şuradan kaleyi deniyor. Seni
Adam içeride ya. Tek başına bomboş ya. Onur Eriş. Bu arada bir şey yoktu. Kemal Rüzgar. İkinci devre golle başladı Sarıyer. Bu takım bu sene her türlü şampiyon. Küfür yok. 3 oldu be. 3 be 3. Üzüldün mü oğlum?
Ben 2 demiştim, 3'e gittiler beyler. Benim söylediğim maçları oynamayın. Kupon mupon tutturamazsınız. Geri dönecek paramız kalmadı şu an, o kadar söyleyeyim.
Üsküdar'da Maltepe'de kral biziz. Lan be. Golü görmedik be. Güzel gol oldu da golü çekemedik. Yalan yok. 3-1. Gökhan Ünal hocam sevinemiyor bile.
Ya ne yapıyorsun? Abi çevre kontrolü sıfır.
Çık! Attı mı?
Geldi.
Ya o nasıl bir şut ya? Gökhan gel, tamam Gökhan. Gökhan sinirlenme gel. Gökhan sinirlenme gel. Kötü vurdu diye gitme hemen.
Ya abi ayağın içi şöyle tık. Bitti. Bitti gol. Ama yok.
Tam şurayla.
Tak bitti.
Kime? Kemal Rüzgar 4 oldu. Gol olur demiştin.
Demiştim. Bir olur diyorum bir demiyorum. Benim de ne dediğim belli değil.
Lider. Kemal. Teşekkürler Kemal Rüzgar. Sarıyer'de maç bitti.
Arkadaşlar Sarıyer'de muhteşem bir gün geçirdik. Muhteşem bir müsabaka izledik. Spor Toto 2.lig. O yüzden dünyanın en güzel ligi diyoruz. Bugün gözlerimiz futbola doydu. Tabii Sarıyer Spor için şöyle de bir durum var. En yakın takipçileri Batman Petrol de bugün deplasmanda yendi. Yani iki takımın da artık hata yapma lüksü yok. İki takım da elinden geldiğince maçlarını kazanıp yoluna bakması lazım. Yoksa en ufak puan kayıpları liderlik koltuğundan ediyor. Bugün bize Sarıyer'de ayrılan sürenin sonuna geldik. Diğer bir videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.